Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size karşınızda tost yeme yarışması değil de nereye kadar gidebiliriz hani yeme konusunda. Şu ekmekte kaç tane tost yiyebiliriz onu deneyeceğiz.
Evet.
Bence bitecek.
Bence de biter. <laughs>
Arkadaşım Cabir, semtten Ayıboğangillerden.
Ekmekten.
Ayıboğan.
Ayvan.
Baban inşallah bu videoyu görmez.
Ayıboğan gibilerden.
Ne yapıyoruz babacığım? Çat çat çat.
Oo, Allah. Zucuğunla.
Tamamen hijyenik bir ortamdayız.
Oğlum biz Sivaslıyız. Ekmeğiyle ye.
Pembe koltuklar nasıl ama? Yanlış yaptık ama.
Sucukları kızartmana gerek var mıydı?
İşte onu yanlış yaptım.
Değil mi?
Tostu yapmaya koyacağız tost.
Değil.
Ekmeği aç kanka. Kur'an çarpsın ilk yiyeceğimiz on numara olacak bence Cabir. Sen benim şeyi biliyorsun değil mi? Aa baba videom var ya.
Ha.
Ondan amına koyayım ben diyorum ki biz Sivas yüz ekmeğiyle yiyordu, yiyorum. O Allah'ın denizi şey koyuyor oraya. Ekmekli köpek fotoğrafı koyuyor. Amına koyayım iblesi. Buradan ona da selam olsun izlerse videoyu.
Dört tane yeter zaten ya. Bir ekmeğe.
Cabir yakında bütçe inecek zaten kardeşim ya. <laughs> Bu ilk başara bol porsiyon. Şimdi kirve. Şöyle.
Anladın değil mi dedim? Sadece dört yeter aslında.
Anladım anladım.
Fazla koymana gerek yok yani. Dört, dört, sekiz ama. Yeter yeter. Yeter. İki yakaya da sıkıyor ama.
Ha?
<laughs>
Tek mi kaşar koyayım?
Sen bilirsin, onu sen ayarla. Bence tek yeter. <clears throat> Zaten ince ya. Hı.
Bu bunun üstü.
İyi.
Bir tabak daha getirelim. Boş ekmekleri koyalım bence. Doluları koyalım buna.
Nereden alacağım?
Nerede almak istersen. Tabak orada. Aynen kirves. Bunu da şöyle eline. Ya senin şu ekmekler fotoğrafını çekip Sivas siz ekmeğiyle ye mi yapsak, ne yapsak? Gitmez mi?
Gider. Ürünümüz takriben. <laughs>
üç saat sonra. Atarız sana bana.
A few moments later.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Bu çift kaşarlı sürpriz yumurta.
Tamam.
Bakalım kime çıkacak.
Beş.
O bu niye aldım, büyükleri bana kaldı. Şu soldaki ufağı.
Vereyim sana.
Ha.
Bunu niye geri bıraktım ben? Aha bunu aldım. İyi mi şimdi?
İyi herhalde, bilmiyorum. Bakacağız. Allah'ın selameti üstünde olsun ya.
Senin de kardeşim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Koy şunları da şöyle. Hı. On. <laughs>
Ha.
Şuraya. Şey diyormuşum ben doydum. <laughs>
Geri kalan dokuz tane ben yerim ama.
Evet ne diyorsun? Devam. Tamam mı devam mı?
Ben nanay.
Harbi mi?
Abi. Sen de alacak mısın?
Ederim.
Tamam. Cabir yemeye devam ediyor. Biz Cabir'i izliyoruz. Otur oğlum otur, sakin ol tamam. Otur otur gel. Otur lan. Sana makamı bırakıyorum ya. Yok benden fazla yiyorsun ya. Sana makamı bırakıyorum Cabir gel. Sucukla getireceğim sana.
Çiğ sucuk getirsen baba.
Tamam.
Cidden bir elimi silmem lazım ama ya.
Bu da son tost. Bakayım inşallah yetişebilirim, yiyebilirim amına.
Evet Cabir'cim. Senin şu anki içgüdülerini merak ediyorum. Ahsen T V'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Şimdi.
Nedir baba bu iş yolu ya? <clears throat> Nasıl yiyorsun?
Dayıcığım biz bu işe Sivas'ta yani Orta Doğu'da büyüyerek zaten bir yatkınlığımız oldu. Benim dedem günde bir tane koyun yiyor.
Hangi deden?
Koyun. Büyük de.
Hangi büyük, büyük deden? Ben senin bütün dedelerini içine
<laughs> Çok büyük dedem, pamuk dedem.
Evet.
Bir tane günde koyun yerdi. Ben de koyunun budundan ısırırdım o zaman altı aylıkken.
Tamam.
Böyle bir alışkanlık oldu. Hayvanlara karşı bir sempatizanlığım oldu benim.
Sizde bir hayvanlık oluşmuş Cabir Bey.
<laughs> Hayvansal içgüdülerim depreşti. Küçük yaşta hayvan ısırılır mı?
Cabir, ekmek kalsın biz daha yeriz amına koyayım.
Mehmet Bey.
Bitirdin.
Dur şimdi. <laughs> Karışma.
<laughs> Karışma diyor ya.
Evet. Bu da son sucuğumuz. Bunu da ortaya koyuyorum. Buna da mayonez atalım. İki kat şey oldu.
Ve ekstradan burada iki tane daha var bu harici. Ve oradaki üç.
Şimdi. Şimdi bunlara bastık arkadaşlar. Şunu almayı unutmayalım Mehmet Bey.
Evet, Zeynep bastık.
<laughs> Yeter ya herhalde bakayım. Yerim.
Yeter yeter, o canını alır senin, tamam.
Evet.
Keşke İbo'yu da alsaydık. İbo beş sene tost yemiyormuş.
Evde şey mi yok? Ekmek mi yok?
Ekmek yok da ebenin amcı. O nasıl sıcak o makineye? <laughs> Makineyi göz önünde bulundurmadın mı? <laughs>
Dayıcım dur halledeceğiz.
Bas şimdi onu.
Olmaz. Kayar.
Tost, Cabir bana bir tost makinesi borçlanma da videoya yarar.
<laughs> Harbiden alırım.
Onu ne yapman gerekiyor biliyor musun?
Yo. Şöyle tutayım biraz.
Tut bence de Cabir.
Çok mantıklı. <laughs>
Abi çok merak ediyorum, biz ne yaşadık da böyle video çektik ya. Lan sucuk gitti lan. Şerefsiz ya. Bunu de. Onu de ha. Ben mikrofonu sırf bu sesleri çaldım biliyor musun? Yakın, yakında A S M R videosu.
Aslında.
TikTok canlı yapıyorlar ya.
Ha.
Bir şeyler. <laughs> Bir tane çocuk var hacı, rahibe kıyafeti giyiyor.
Rahibe mi?
Ha.
Ha.
Bir şeyler, bir sesler çıkartıyor böyle.
Kim lan o? O bizi tanıyor mu amına?
Bilmiyorum. Emin ol tanımıyordur Cabir.
Şu an sıçsın sıvıyorsun.
Yok lan. İyi oldu.
Cabir sen yiyebilecek misin onu?
Deneyeceğim. Yerim büyük ihtimalle.
Yiyemeyene banyoda kayışlı dayak var, haberin olsun. Hacı ben süt şu an yani süt içiyorum.
Sesi duyuyor musun? <clears throat>
Duyuyorum. Allah! Şimdi var dehşet ve ibretle seni izliyorum ya.
Dehşet ve ibret.
<laughs> Allah koyayım ya. Yok nerede gördün amına koyayım? Çin, Çinliler de yapmıyor böyle şeyler. Allah var ya ananın babanın yardımcısı olsun ya. Ocak söndürürsün oğlum. Ben Ünal amca şimdi anlıyorum amına koyayım. Adam diyor ki yetişemezsin tabii amca. Buna nasıl yetişeceksin?
Akşam gelirken bir kilo sucuk.
Of. Ya bu tostu yakın plan gösterir misin kameraya? Evet.
Basıldı diye yani böyle oldu. Yanlış olmasın. Bir kiloluk tost bu.
Ya basılınca böyle oluyormuş. Lan tamam makineyi kırdım lan.
Dur lan.
Kur'an çarpsın hanımın çeyizinden gelen makine neler gördü neler yani amına koyayım. Fişi çek.
Pişecek.
Elektrik fişi çek.
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim.
Tost uzmanı bir insan olarak Allah belamı versin böyle bir tost hayatımda yapmadım. Yapmam da.
Niye lan?
Yaparsam şerefsizim.
Başta ufakları yiyeyim.
Bak yaparsam şerefsizim. Şerefsizim, duygulandım şu anda.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir daha ses çıkarsana size. Bu başka bir seviye bu hani Cem Yılmaz seni keşke alıp Arog'da oynatsaydı böyle. Çiğ et falan yediler ya orada. Ha? Sen yapardın bu sporu yani. Hacı eti böyle pişmeden yiyen insanlar varmış. Cidden pişmeden ama.
Hmm.
Nusret'te mesela. Et öyle ağam şam bizim gibi pişirmiyorlarmış.
Vallahi, vallahi ben yiyemem.
Ben de yiyemem de hani. Asıl protein öyleymiş.
Hmm.
Bir gün de, bir gün de öyle bir şey yapalım mı?
Pişince kaçıyormuş. Olur. Ama boş dene şey be.
Çiğ et.
Boş.
Çiğ et. Ya kusarsak?
Oğlum kurt yapar ama.
Yani et de pahalı. O girilmez o aynen. Sponsor da yok.
Sponsor olsun.
İhtiyacımız yok ya.
Niye ya?
İhtiyacımız yok ya.
<laughs>
Oğlum boşuna mı taşındık Bakırköy'e? <laughs>
Doğru.
Çay demleyeyim mi Cabir?
Yemekten sonra.
Seni...
Senin tam. <laughs>
<laughs> Yok öyle bir şey değil de. Seni...
Hı.
Bir, iki, şunu üç sayıyorum tostu.
Tamam.
Oğlum onu yalayacak mı? Ne yapacaksın? Niye öyle sıktın ya? Yok abi yok, başka bir şey. Kur'an çarpsın başka bir şey. Ben seni yemeğinle baş başa bırakıyorum. Mikrofonu da buraya asıyorum.
Al.
Ah. Keyfine bak. Ben yakınlardayım.
Sen. Tamam.
Zaten ben dün akşam beş kişinin içinde tost videosu çeker miyiz dedim. Senin atlamandan bu kadar yiyeceğini tahmin etmeliydim.
<laughs> Allah! İki şeye uyuz olurum. Bir, yemeğimin istenmesi. İki, borç para istenmesi. Üç, herhangi bir benim giyindiğim kıyafetimin istenmesi.
Hani? Hani ikiydi.
Aklına gelsin.
Cabir Twitter her gün takılayım ya.
İşte buydu dakika.
Tamam kessin mi bana buraları? <laughs> Yapma öyle şeyler. Editöre iş çıkarma.
Özür dilerim.
Otur otur keyfine bak, işin rahatını bozma. Ben yokmuşum gibi ye. Ben izliyorum. Daha sucuk var ha Cabir yiyeceksen.
Şunu bileyim. Aman ne avradı.
Kaç kilo?
yedi yüz gram var.
Değil mi?
<clears throat> Hangisiyle devam etsem? Ayran kola. Kola şişirir sanki ya. Allah!
Sen bir ayranla final yap, ben sana çay demleyeceğim. Çay, Türk kahvesi. Ödül maman bunlar senin.
Yaş mama.
Kedilere süt verdiğim kap var dışarıda, ona koyacağım kahveyi. Şu videoyu izlerken hiç utanacağım mı? Utanmayacağım mı?
Yemek yiyorum, neye utanayım?
Ananı babanı engelle bari benim şeyimden, sayfamdan. Rastgele denk gelmesinler. Kim lan bu, bizim Cabir mi lan?
Nasıl ya?
Evde bu kadar yemiyordu falan. <laughs>
Oğlum çok olmuş ha. On numara.
Yok baba, benim hacmim beş buçukmuş yani. Beş buçuk yiyebildim bunu.
Bir tatlı olsa daha çok yerim ha.
Nasıl tatlı olsun?
Herhangi bir tatlı kanka.
Yapayım bir irmik helvası.
Kur'an çarpsın daha çok yerim. Vallahi bak.
Oğlum seni şeye götürseydim ben.
Tatlı yiyince iştahım açılıyor amına.
Sarmacı Cihan'a götürseydim ben seni. Para kazansaydık orada bari.
Gidemedik. İmkanlar.
Ya on dakikada o tabağın içinden geçerdin herhalde.
Şimdi böyle şey ya kanka. Şu an mesela tıkanmaya başladım.
Ha.
Tatlı bir şey olsun mesela, herhangi bir tatlı. Koy bir iki dilim yiyeyim, bunun hepsine hiçbir şey yokmuş gibi yerim. Tatlı ama böyle açıyor böyle.
Şimdi Cabir on on beş yıllık bir arkadaşlığımız var.
Bugün <laughs> ilk ve son. <laughs>
Yani on bir Haziran iki bin yirmi üç buraya kadarmış dediğim şey noktaydı yani. Oğlum mayonez tatlı bir şey değil, sen niye sıkıyorsun abi üstüne?
Harbi lan. <clears throat> Ketçap tatlı baba. Ketçap yedirir.
Ben böyle bir şey beklemiyordum ya. Gayet nezih iki üç tane yeriz, tıkandık deriz gideriz diye bekliyordum.
Ocağım söndü.
Acı beş öyle beş öyle sen. Yok lan sen on iki on üç yaptın ya.
Yok lan.
Yaptın yaptın. Yaptın. Ocak batırdı sana bana.
Bir ısırık alacak mısın?
Ha?
Bir ısırık al.
Ya şu an seni izlemek daha çok hoşuma gidiyor, emin ol yani.
Oh. Ne oldu ya?
Bir şey yok ya. Arçelik demek, yenilik demek. Be kardeşim ya. Ozon tabakası gibisin amına koyayım. Her şeyi boşluğa götürüyorsun ya. Esma! Bilersin.
Bilesin.
Kayıyor lan.
Yağ gibi değil mi?
Elhamdülillah. <laughs>
Yok ya ben atacağım, babana atacağım direkt videoyu amına koyayım. YouTube falan değil.
Bu pek elhamdülillah olmadı da daha çok ocak batı.
Ocak batırmaya elhamdülillah oldu. Sen doydun mu?
Hmm.
Kesin net doydun değil mi? Benim için önemli.
Doydun mu? Doydum abicim. Benim için önemli olan o.
Ne amına koyayım Mehmet Korkmaz aşevi mi ya?
Elhamdülillah arkadaşlar. Bugün de doyduk. Mehmet kardeşim sağ olsun. Allah razı olsun. <laughs>
Sen hep böyle video yap amına koyayım ha. Benim acilen yemek videolarına çıkmam lazım.
Ya kötü tanınacağız şimdi.
Ne?
Keşke böyle videolarla tanınma. <laughs>
Vallahi kardeşim, beni geçtiğin için kapanışı sana bırakıyorum.
Estağfurullah, kanal sahibi bensin ama tekrardan Mehmet Korkmaz'a teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşımı takip edin, bol bol yemek videoları gelsin. Doydum. Yani ayağa kalksam bir iki tane daha yerim de yeter. Yarışma.
Kalksam bir tane yerim diyor.
Yeter, yarışma değil bir şey değil. Allah'a emanet olun, takip edin. <laughs> Buyur.
Arkadaşlar buraya kadar izleyebildiyseniz, izlediyseniz, hani bir yerden sonra bu doymaz amına koyayım deyip çıktıysanız da olabilir yani. Teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Etkileşim önemli. Ne kadar like o kadar video dediğim gibi. Doydun mu?
Doydum.
Tamam. Haftaya tost videosu yapalım mı? Sen yarım ekmek.
Tost yeter ya.
Ne yapalım?
Bir atalım bir bakalım ne olacak, nasıl tepki gelecek.